Akşamlar hayır olsun dostlarım. Biz geçen hafta nerede kalmıştık hatırlıyor musunuz? bin dokuz yüz on dokuz yılını bitirmiştik galiba benim aklımda kaldığına göre. Evet. bin dokuz yüz on dokuz bitti. Şimdi bin dokuz yüz yirmiye geldik. bin dokuz yüz on dokuzdan elimizde parçaları kalan Mürebbi ile Binnaz'ın çekimine, yapılış kıymeti derecesine ait parçalarını görerek biraz bilgi edindik. Bu iki filmin rejisörü Ahmet Fehim Efendi'ydi. Bu işte hem kendinin hem de beraber çalıştığı kimselerin kudretini, bilgisini az buldu. Elde edilen eserleri de beğenmedi ve yönetmenliği bıraktı. Malul Gaziler Cemiyeti bir ara sinema üstüne çalışmalarını durdurdu. Sinemacılığa ait elinde ne kadar malzeme varsa hepsini Osmanlı Donanma Cemiyeti'ne kira ile aktardı. Donanma Cemiyeti de sinemacılığı denemeyi kararlaştırdı. Tuluat Tiyatrosu'nun üstün sanatçılarından, ilanlarında yazılı olan tabirle yad edeyim, Komik Fahri Bey vardı. Pek tuhaf bir komedi oynamaktaydı Fahri Bey. Oyunun ismi Tombul Aşığın Dört Sevgilisiydi. Evet. Başladılar bunu filme çekmeye. Derken Malul Gazilerle Donanma Cemiyeti arasında ihtilaf çıktı. Onlar münakaşalarını yaparlarken Tombul Aşık unutuldu. Dört sevgilisine kavuşamadan kendi başına kaldı. Bu ara at yarışları gibi küçük küçük birkaç haber filmi çevrilmekteydi. bin dokuz yüz yirmi yılı Türkiye için yine önemli olaylarla geçti. Aklıma gelenleri sıralayayım. Bir, İstanbul'da Meclis-i Mebusan açılmıştı. Milli anlaşma manasına gelen Misak-ı Milli Kanunu mecliste kabul edildi. İki, Fransızlar işgal etmekte oldukları Meraş'tan çekildiler. Üç, dokuz Mart'ta Anadolu Ajansı kurulmuştu. on altı Mart'ta İstanbul düşman kuvvetleri tarafından işgal altına alındı. İşgalle beraber yaptıkları ve kapattıkları Meclis-i Mebusan yerine yirmi üç Nisan'da Türkiye Büyük Millet Meclisi Ankara'da toplandı. üç Mayıs'ta Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümeti kuruldu. on dokuz Haziran'da düşmana karşı ileri harekat başladı. sekiz Temmuz'da Bursa düştü. yirmi beş Temmuz'da Edirne düştü. on Ağustos'ta Sevr Muahedesi imzalandı.
otuz Ekim'de Kars şehri geri alındı. Evet, bütün bu hadiselere doğru gelirken Türk sinemasının ne olabileceğini ileride bize gösterecek olan Muhsin Ertuğrul, Almanya'da Samson filmini başrolünde kendisi oynayarak çevirdi. Şimdi bin dokuz yüz on dokuzda yapılan bu filmin afişini görüyorsunuz. Berlin'de Nabi Zeki Bey isminde müteşebbis bir gencin İstanbul Film Şirketi adıyla kurduğu müessese hesabına Maurice Level'in Langlois isimli romanından hazırladığı bir senaryoyu Muhsin Ertuğrul filme aldı. Daha sonra bin dokuz yüz yirmide başka bir şirket hesabına Kara Lale Bayramı'nı ve Şeytana Tapanları çevirdi. Böylece biz de bin dokuz yüz yirmi bir yılına gelmiş dayanmış bulunuyoruz. Takvimden bir yaprak daha çevirmek lazım gelecek. Evet. <coughs> Malul Gaziler Cemiyeti yeniden harekete geçti. Film yapımına girişti. Darülbedayi'nin muvaffakiyetle oynadığı ve diğerleri gibi ömrünü tamamlamayarak zamanımıza kadar yaşadığı bir komedisi vardı. Hisse-i Şaya. Birkaç sene evvel şehir tiyatrosu sanatçılarıyla Ankara'ya gelip oynamıştım bu komediyi. İçinizde hatırlayanlar elbette vardır. İbn-i Refik Ahmet Nuri Bey'in eseri olan bu piyeste bir Bican Efendi tipi vardı. Bu rolü ilk defa Darülbedai'de Fikret Takma adıyla aktör Şadi Bey oynamıştı. Bu Bican Efendi rolü Şadi Bey'i, Şadi Bey de Bican Efendi'yi unutulmaz bir şöhrete eriştirmişlerdi. Gazetelerde hakkında yazılar yazılmış, resimler, karikatürler yapılmıştı. Malul Gaziler Cemiyeti, İbn-i Refik'ten içinde Bican Efendi tipinin bulunacağı bir sinema senaryosu istedi. <clears throat> O da Bican Efendi Vekil Harp isimli bir senaryoyu kaleme aldı. Darülbedai Tiyatro Mektebi'nde, yani tiyatro konservatuvarında talebiydi. Rahmetli Hazım Körmüş de öyle, o da benim gibiydi. Bican Efendi Vekil Harp senaryosunun rol dağıtımında bize de vazife verdiler, o filmde oynadık.
İsmail Galip Arcan'ın, Şadi Bey'in refikası Şehber Hanım'ın, zamanın büyük aktörü Nurettin Şefkati Bey'in ve eşsiz sanatçı Behzat Butak Üstadımızın da bu filmde rolleri vardı. Sonradan Karagözoğlu soyadını alan Fikret Şadi Bey bu filmin göyaki rejisörüydü. Göyaki diyorum çünkü her rol sahibi bir akıl vererek müşterek rejili bir film oluyordu bu komedi. Mizansenlerde en çok esasen eski bir aktör olan İbn-i Refik Ahmet Nuri Bey'in sözü geçiyordu. Hadi ben ömrümde e, ilk defa olarak bir film çeviriyordum. Hiçbir şey bilmiyordum. Acemisiydim bu işin. Ama seneler sonra Muhsin Ertuğrul Almanya'dan dönüp film çevirmeye başladığı zaman anladım ki ne Malul Gaziler Cemiyeti zamanında ne de ondan evvelki devirlerde senaryoyu yazanlar da, filmi çevirenler de, çevirtenler de bu işi ancak kariniyle, kulaktan duydukları malumatla biliyorlardı. Mesela şöyle olsa daha iyi olur, birbirine söylüyor. Yahut hayır hayır öyle olursa o vakit yüzler belli olmaz, şöyle durulursa daha iyi olur filan gibi birbirlerine akıl öğreterek bu mütalalarla sinemayı seke seke yürütmüşüz meğerse biz. Bir film çekiş ki aktörün vücudunun yarısı karenin içinde. Diğer yarısı, diğer yarısı yok. Baştaki fes karenin dışında kalmış. Bir evin ikinci katındaki oda dekorunda çevrildiği halde makinenin ayarsızlığından dolayı odanın döşemesi toprak. Tasavvur edin, evin ikinci katındayız. Evet. Toprak çünkü stüdyo falan yok. Şehzadebaşı'nın arka taraflarında boş bir arsaya bezden dekor kurulmuş. Film güneş ışığıyla alınmaya çalışılıyor. Makine aşağı kayınca fes kareden dışarı. Toprak zeminde kareden içeri rahatlıkla giriyorlar. Efendim, Bican Efendi Vekil Harç filmini görmeden şöyle bir çırpıda konusunu anlatayım. Seyrinde kolaylık olur. Kendi kazdığı kuyuya düştü gibi bir laf vardır ya bizde eskiden kalma. Ha, işte bunu işleyen bir mevzu. Bican Efendi bir köşke vekil harç olarak kapılanıyor. Vekil harç bir nevi kahya gibi bir şeydir. Konağın her işine o karışır, her işten o sorumludur. İdaresi filan da onun emri altındadır. Bican Efendi vekil harç olunca bu vazifesinde her şeye burnunu sokarak işleri berbat ediyor. Acemisi bu işin çünkü. Sonunda da efendisine kızdığı için ona bir oyun oynamak istiyor ama kendi kazdığı kuyuya kendi düşüyor. Bu komedi zamanına göre hoş oldu ve beğenildi. Bundan cesaret alan Şadi Bey, Bican Efendi Mektep Hocası ve Bican Efendi'nin Rüyası adlı iki küçük komedi daha çevirdi.
Bugün bu iki filmin <coughs> maalesef bulunamadığını biliyoruz. Bulunamamış, herhalde kaybolmuş. bin dokuz yüz yirmi birde çeviren Bican Efendi Vekilharç komedisinin de bundan evvel seyrettiğimiz Mürebbiye ve Binnaz gibi elimize ancak günlük negatif parçalar geçti. Üstelik bunları birbirine eklerken yardımcı olabilecek bir metin de bulunamadı. Parçalar ancak yakışık yaklaşık bir eklemeyle meydana geldi. bin dokuz yüz yirmi birde dünya filmciliği karşısında biz böyle fıkara işi sinemacılık karikatürleriyle oyalanırken dünya sinemasında önemli çalışmalar oluyordu. Mesela Charlot Amerika'da bol para, modern makinelerle Yumurcak adlı filmini çevirdi. İlk defa olarak bir programlık uzun bir hikayeyi işledi. O sıralarda bütün dünyaya yayılmış olan Charlot'un filmleri Türkiye'de de beğenilerek seyrediliyordu. Derler ki Bican Efendi komedilerinin son iki macerası biraz da Charlot filmlerinden ilham alınarak meydana getirilmiştir. Charlot filmlerinde daima kimsesiz bir serseri tipleriyle sanatını göstermeye çalışır. Seyircinin gülmesini bu haliyle temin ederdi. Bir güldürme sahnesini şöyle anlatır Charlot. Diyor ki, bir balkonda genç bir kızla dondurma yiyorum. Alt kata iri kıyım, saygıdeğer bir hanımefendiyi yerleştirdim. <clears throat> Dondurmayı yerken kaşıktaki dondurma parçasını düşürüyorum. Dondurma pantolonumdan içeri kaçıyor, oradan da alt kattaki hanımefendinin boynundan içeri. Seyircinin ilk kahkahası benim girdiğim sıkıntıdan başlıyor, sonra daha kuvvetli bir kahkaha o kalantor hanımın birden korkuyla sıçramasıyla patlıyor. Çünkü ensesine dondurma kaçan kadın zıplayıp sıçramaktadır. Bu olay yalnız Amerikalı'nın, daha doğrusu tek bir milletin seyircisi için değil, dünyadaki insanların hepsi için tuhaftı, gülünecek bir olaydı. Ve bu arada ilk defa Amerika'da Teknikolor film denemeleri yapıldı. Bu filmin adı Zorro'nun İşareti ismini taşıyordu. Fransa'da ise El Dorado isimli filmiyle rejisör Marcel L'Herbier yeni anlayış denemeleriyle geriye bir dönüş yaptı. Almanların hakikate uygun dekor anlayışını getirdi. Biz yine Türkiye'mize dönelim. Türkiye'de bu tarihlerde Muhsin Ertuğrul var. Bozkurt firmasını taşıyacak bir stüdyo kurmak istiyordu ama olmadı, kurulamadı.
Yine sadece Malul Gaziler Cemiyeti'nin film operatörleri haber filmleri çekmeye devam ediyorlardı. Bu arada Türkiye'de önemli hadiseler cereyan etmektedir. Mesela Çerkez Ethem Yunanlılar tarafına geçiyor. İnönü Zaferi kazanılıyor. Muvakkat Teşkilat-ı Esasiye Kanunu çıkıyor. Londra Konferansı oluyor. Yunanlıların yeni bir ilerleme hareketi başlıyor ve ikinci İnönü Zaferi ile duruyor. İtalyanlar Antalya'yı tahliye ediyorlar. Eskişehir düşüyor ve nihayet Mustafa Kemal Paşa başkumandan oluyor. Acı ve tatlı haberleri saydım. Bir iki tane de sadece tatlı olanlarını söyleyeyim. on iki Ekim'de Sakarya Zaferi kazanıldı. Kars Anlaşması yapıldı. Türkiye ile Fransa arasında Ankara İtilafnamesi imzalandı. Bütün bunlar kısaca sayı verdiğimiz mühim hadiseler. Bu hadiseler olup dururken acaba Türk sinemacılığı olumlu bir yolda mıydı, değil miydi? Buna karar vermek, seyrettiğiniz için söylüyorum, buna karar vermek sizlere, seyircilerimize, dinleyicilerimize düşüyor bu akşamlık. Efendim tekrar buluşmak üzere hepinize veda ederim. Hoşça kalın efendim.